Belediyemizin yine yürütmekte olduğu Yüzme Bilmeyen Kalmasın projesinde iki bine yakın kaydı faaliyete geçirerek herkese yüzme öğretmeyi hedeflemekteyiz. Şu ana kadar e, bu hedefin neredeyse yarısını tutturduk ve buna devam ediyoruz. Yaz kış faaliyet verebilecek güzel bir e, tesisimiz var şu anda. Kışın da faaliyetlerimiz devam edecek. Gelen kursiyerlerimizin yeterli e, deneyime sahip eğitimleri, eğitmenleri var. Can kurtaranımız mevcut. Ailelerimizi dışarıda ağırlayacak bir kafeteryamız var. E, ve kurslarımız e, hijyen, güvenlik ve eğitim açısından son derece düzgün bir şekilde devam etmektedir. E, bunun yanı sıra üye kayıtlarımız devam ediyor ve halk da eğitim seansları sonrasında havuzu istediği zaman burada kullanabilmektedir. Şu an iki bin tane öğrencimiz var ve hala kayıtlar devam etmekte.